What's up G? Arkadaşlar, bugün değişik bir içerikle geleyim dedim bu kardeşlerime, abilerime, ablalarıma. That's why bugün başta da göreceğiniz gibi mükemmel bir tost yapmaya çalışacağım. Evde yapabileceğimiz kadar iyi bir tost yapacağım arkadaşlar. İlk başta hemen bu tost makinesini yavaştan ısıtalım hocam. Bir dakika lan, doğru şeyi mi takıyorum ama? Yok.
Yeter yeter.
Oğlum anne. Evet arkadaşlar, 5 üzerinden 2 dereceye aldım bu şeyi. Tost ekmeğimiz bayağı küçük, o yüzden 2 tane yapacağım. Ondan sonra sizin için sunumu da güzel yapmak istiyorum. Öncelikle malzemelerimizi açıklayayım. Şöyle bakın, tabak filan böyle şeffaflı meffaflı. Neyse. Agalar, parmesan peynirimiz var, tamam mı? Normal tost kaşarımız var. Markası yazmıyor şu an bu pakette. Fakat biz genellikle Migros'tan falan alıyoruz. Yani bildiğiniz her yerde bulabilirsiniz. Sütaş falan olabilir. Bilmiyorum. Bu parmesan peynirimiz arkadaşlar. Bildiğiniz herhangi bir parmesan peynirleri alabilirsiniz. Fakat size tavsiyem bu hazır doğranmışlardan almayın arkadaşlar. Direkt peynir olanları doğrayın. Sonrasında burada jambonumuz var. Başka dana füme rostomuz var. Yani bunları bulabilir misiniz <laughs> emin değilim ama bize geldi abi, hediye ettiler. Hatta bir izleyicim hediye etti. Bizim komşumuz olur kendisi. Dana pepperonimiz var arkadaşlar. Bu yüzden tadı önceden denedim. Tadı birazcık şeye anımsatıyor. Böyle hem burger hem pizza hem de tost tadı abi. Çok ilginç bir şey oluyor. Fakat aşırı lezzetli olduğundan emin olabilirsiniz. Sonuçta yani benim tarifim, you know what I mean. Evet. Şöyle. İlk başta arkadaşlar ilk başta tost kaşarımızdan 2 tane ekliyoruz. Şöyle göstereyim, 2 dilim. Dümdüz eklemeye dikkat edin çünkü taşmasın. Ondan sonracıma ben bu sefer bunu eklemiyorum abi. Yani jambon eklemeyeceğim. Dana füme rostoyu ekleyeceğim. Bir dakika, aynen. 2 tane koyuyorum. Yok pardon, bundan bir tane koyuyordum. Ve şimdi pepperonimizden koyuyoruz. Pepperoni biraz az kalmış arkadaşlar. 2-2,5 tane falan kalmış.
Üzgünüm. Şöyle paylaştırarak koyacağım. Hemen bu iki etimizden sonra parmesanımızı şöyle doğranmış şekilde şöyle paylaştırarak koyuyoruz abi. Şu şekilde duruyor. Of, çok açım. <laughs> Bir an önce şunları atmam gerekiyor. Arkadaşlar sonra bunları normal şekilde diziyoruz.
Allah Allah Allah.
Ve bir tane fıçık fıçıklardan alıyoruz. O da nedir? Tabii ki bu mangalda kullan... Lan adı neydi bunun?
Değil mi dostum? Yine yangınlar.
Mandal yanganlık. Bunu tabağın oraya koyduk. Şunu unutmayın. Isındıktan sonra hafif kızaracak. Daha da kızarması için, kıpkırmızı olması için arkadaşlar tabii kurutmadan tereyağını hafiften üstüne süreceğiz. Onu da göstermem gerekiyor. Daha kızarmamış. Damn it bro. Şu an ellerim de yağlı. Hiç şey yapmak istemiyorum.
1,5 günde kaç saat var?
Bakın. Bakın şu şekilde. Şu kadar tek bir tarafına atıyoruz. Şimdi size nasıl, yani ne derece kızardığı zaman da atmanız gerektiğini söyleyeceğim yani tereyağı. Bu tereyağı mı? Oh no, oh no. Neyse sorun değil. Bakın böyle koydunuz ya bunu. Burada bekletmeyin abi. Şu anda elimde kamera olduğu için strese girdim biraz. Bas abi, bak şimdi. Nasıl duman çıkıyor gördünüz mü? Olay budur. Ya ben bunu birinden öğrenmedim, Allah çarpsın ki. Tamamen 6. hislerimle yaptım. Bakın buna da şu kadar kızardığı zaman da birazcık bölün, paylaştırın. Şöyle koyduk. Biraz daha alıyoruz. Ah! Alamıyorum. Evet, çok güzel. Bas abi.
Vur abi.
Titremeye başladı. Şu an hazır gösteriyor. Çok güzel dumanlandı. Bir inşallah ev alev almaz. Şimdi bakın şunların olmasına izin vermeyin. Hemen çevirdik. Tırtıklı olduğu için dibinden almak zor oluyor. Hı, tamamdır. Evet.
Hızlıca alsam daha iyi olacak yani. Şöyle çok oyalanmadan bir of. Bu duman çıktığında çok oyalanmadan açacaksınız. Biraz daha yayılsın tereyağı. Sonrasında alacağız. Çok ezmeyin, bakın oldu. Hemen hazıra basıyoruz. Şu kaşarlar yapışmasın. Yapıştı bile ananı. Oh, çok güzel aldım. Sonra bunu da aldık mı tamamdır. Gördüğünüz gibi olay budur. Şu ses çıkacak. Şu ses çıkacak. Çıkmazsa sen tostçu falan değilsin. Bu arada işiniz bitirdiğiniz zaman bunu açık bırakmanızı tavsiye ediyorum.
Bak sen!
Çünkü öyle öğrendim. Kurt gibi açın, kurt. Hijyen önemli arkadaşlar. Evet, dana pepperonimiz bitti. Sizi artık bu mükemmel ASMR'la baş başa bırakıyorum. ASMR peçeteyle falan yapılmaz abi. Direkt yağlansa da gömeceğim. Arkadaşlar şöyle bakın. Holy shit. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ketçap mayonez kullanılabilir abi. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle cheddar sosu dökeceğim. Nereden açılıyor lan bu? Ha, yanlış yerden açıyorum. Tabii ki tostun üstüne dökmüyorum. İçine dökseydik daha iyi olurdu yaparken. Ama aklıma gelmedi. Tost dediğiniz 3 tane aşamadan oluşur. Daha doğrusu 3 tane temel özellikten oluşur. 1. Sünmeli. 2. Kızarmalı.
Üç ise bol malzemeli olmalı.
Bak sen.
Tost dediniz kaşarla yapılmaz arkadaşlar. Eğer ki bir kalori alacaksınız, buna değecek şeyler yiyin.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Wow. Yazın sonunda beni kaslı görürseniz şaşırmayın bu arada. Diyeceksin lan maymuş. O bezeyi bir yedikten sonra nasıl yapacaksın? Sen hiç sordun mu benim idolüm kim? Ha. İlk başta soracaksın. Kameraya bakmayı hep unutuyorum abi. Hep kendime bakıyorum. Malım çünkü. Aa, onu... Aa! Aa! Dilimi ısırdım. Neyse, love you guys. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım tost tarifimi beğenmişsinizdir. Umarım abone olmuşsunuzdur. Umarım geçmişteki videolarımı da izlemişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ciao ciao. Bye bye.